Onuachu için 4 milyon euro. Bugün Onuachu haberleri çok. Bordo Maviller Paul Onuachu için Southampton'a 4 milyon euro önerdi. İngiliz temsilcisi 6 milyon euro civarına indi. 30 yaşındaki forvet Trabzonspor için bavul hazırlıyor. Gelmeye hazırım, siz anlaşın yeter ifadesini kullanıyor Paul Onuachu. Onuachu'da detaylar belli oluyor. Onuachu'yu yeniden kadroya katmak için harekete geçen Fırtına'nın yol haritası belli. Başkan Ertuğrul Doğan oyuncuyla görüşüp ikna etti. Şimdi gözler Southampton'la yapılacak pazarlıklara çevrildi. Resmi adımlar geliyor denmiş. Eğer Southampton 6 milyon euroya kadar indiyse, Trabzonspor'da 4'ü verdiyse bu transferin resmileşmesi an meselesidir bence.
An meselesi
Çok iyi yere gelmiş rakamlar bana göre.
çok yaklaşmışlar artık.
Evet. Çünkü biliyorsun
Oldu olacak gibi.
10 milyon eurolar konuşuluyordu biliyorsun.
Abi Onuachu da nefret ediyor Southampton'dan. Belli yani, her türlü, her halinden belli.
Bir de düştü üstüne. Oynamadı doğru düzgün.
Yani Premier Lig tarihinin en kötü takımı olmak üzeresin.
Oynamayınca piyasa düştü zaten.
Adama doğru düzgün süre vermiyor falan hocası.
Sonlara doğru aklı başına geldi biraz ama iş işten geçmişti.
Yeni hocaları kim? Will? Will Stint miydi? Neydi adamın adı?
Hatırlayamadım ben. Onurcan şimdi söyler.
Abi Onurcan'cığım söylesene, şeyde Fransa Lig 1'de Rams miydi?
Onurcan söyle.
Rams'in hocası mıydı? Kimin hocasıydı böyle? Geldi aldı futbol manager şu bu falan bir çıkardı falan şeyleri. Onurcan şimdi hatırlatır.
Şimdi bakıyor.
Ben yaşlandım artık, bazen aklımdan çıkıyor bazı şeyler.
Ben de bazen çok çok basit şeyleri unutabilirim. <laughs> Kim? Will Still.
Ha, Will Still işte.
Rams üstü Lens yapmış. Lens yapmış.
Evet, Rams şu anda biliyorsun şey oynuyor. Onlar da enteresan. Paris Saint-Germain'le kupa finali oynayıp ligden düşme kalma playoff oynayan <laughs> enteresan bir takım.
Uçlarda yaşıyorlar hayatları.
Yani Onuachu transferini dün de önceki gün de konuştuk. Risksiz bir transfer.
Ben ekonomik şartlarını çok beğendim.
Beğendin mi?
Çok beğendim.
Yani bence de alınabilecek bir oyuncu. Yani gelmiş, denenmiş, başarılı olmuş. Hani bir klasik Süper Lig standardı var ya, o standarda aşırı uygun, hatta uygun ötesi bir oyuncu.
Evet. Şimdi Premier Lig'e çıktığında Onuachu 10 küsurdu Southampton kafasında. Ama sezon içinde az kullandı, lig düştü. Yarı yarıya inmiş neredeyse fiyatı. Dolayısıyla çok çok iyi bir yerden alıyor.
Ya Will Still'in tarzı bir oyuncu da değil bu arada. Öyle bir şeyde hoca da değil Will Still. O yüzden hani iki taraf için de iyi olur. Bence Onuachu için de iyi olur.
Bence de öyle. Bence de öyle. Devam edelim. Baniya dönüyor. Palermo satın alma opsiyonunu kullanmayacak. Bordo Mavili takımdan sezon başında kiralık olarak İtalya Serie B takımına giden 26 yaşındaki stoper beğenilmedi. 3.2 milyon euro bedeli olduğu söylenmiş satın alma opsiyonu. Bunun kullanılmayacağı ifade edilmiş. Kararı Fatih Tekke'nin vereceği ifade edilmiş. Trabzonspor'un savunmaya bir el atması gerekiyor bence de bu arada.
Trabzonspor da Beşiktaş'a yakın bir durumu var.
Evet, şimdi Savic'e güvenerek yeni sezona başlamak da risk.
Beşiktaş kadar... Evet.
Batagov fena sezon geçirmedi. Oynadığı maçlarda en azından.
Evet.
İşte Baniya buraya girer mi girmez mi soru işareti bence. Bir tane böyle direkt oynayacak bir oyuncu lazım.
Serdar da büyük hayal kırıklığı. Yani şu sıkıntıda gidip Trabzonspor'un ana parçalarından biri olamadı.
Katılıyorum. Ben çok doğru bir transfer olarak görüyordum Serdar Saatçı'yı.
Evet.
Serdar Saatçı ile Ozan Tufan bu sezonun Trabzonspor ölçeğinde en büyük hayal kırıklıkları bence.
Ya Ozan'ın hiç değilse böyle bir saman alevi gibi parladığı, iyi göründüğü bazı maçlar var.
Ben daha istikrarlı bir performans bekliyordum ama.
Evet. İstikrarsız canım, işte zaten onu söylüyorum yani.
Evet.
Zaman zaman iyi göründüğü maç Serdar hiçbir anında ligin iyi görünmedi ve Trabzonspor çok ciddi savunmasında eksikler yaşarken artık bir noktadan sonra iyice güvenilmez hale geldiği için oynatmıyorlar.
Doğru.
Ben hani çok büyük hayal kırıklığı olduğunu düşünüyorum. Çünkü bir stoperin sahip olması gereken her şey var oyuncuda.
Evet. Şimdi
Boy var, fizik var, ayağı düzgün.
Banya da burada ekstra bir katma değer yaratır mı Trabzonspor'a çok emin olamıyorum ondan da.
Olmadı Trabzonspor'la. Tutmadı. Aşı tutmadı yani. Tutmuyor.
Halbuki Karagümrük'te parladığında bayağı sükse yaratmıştı.
İyi.
Milli takım seviyesine çıktı.
Evet evet.
İtalya'dan çok talipler ortaya çıktı vesaire ama sonra kalamadı orada.
Evet evet. Ama işte. Aynen.
Fırtınanın gözü Zafeiris'te. Yeni sezona güçlü bir kadroyla girmek isteyen Trabzonspor'un Yunan ve Norveç vatandaşı olan Christos Zafeiris'i takip ettiği belirtildi. 22 yaşındaki orta saha oyuncusunu İngiltere ve Almanya'dan kulüplerde izliyor. Oyuncu 23 yaş altı, onu söyleyeyim.
Slavia Prag mı?
Zafeiris.
Yok, takımı.
Ha, takımı. Slavia Prag.
Bir şey söyleyeceğim. Slavia Prag olmasa bizim takımlar nereden transfer yapacaklar ya? Ha?
Doğru.
Ya kardeşim, Slavia Prag bu kadar başarılı bir takım değil ki. Hepiniz Slavia Pragçılara, <laughs> Zafeirisler, biraz önce Ogbular, Bajolar falan.
Evet. Doğru.
Sol beki var meşhur. Fenerbahçe için adı geçiyor.
Evet.
Başka takım mı yok? Azıcık da Sparta Prag'a bakın.
Sparta Prag'a da bakılıyor.
Bakın, bakılsın yani.
Tabii orada da çok oyuncu geçiyor.
Şeye falan bakılsın yani.
Bu arada bu şundan kaynaklanıyor bence. Slavia Prag Avrupa'da yakın zamanda bir İngilizleri devirdi. Fenerbahçe'yi eledi İsmail Kartal döneminde. Bir hareketlilik gösterdi Avrupa'da. Sparta Prag da Galatasaray'ı biliyorsun yendi. Dolayısıyla böyle takımlar hemen bir mercek altına alınıyor. Ekstradan başka bir gözle bakılıyor transferde.
Ay dünyanız biraz daha geniş olsun. Bak ben herhangi bir kulübün sportif direktörü değilim. Bir scout da değilim. Ama olsam bütün dünyam Sparta Prag, Slavia Prag'dan ibaret olmaz diye diyorum. Bu tam bir NDI açmazı. Durup durup NDI'yi transfer etmeye çalışıyor diye bir ara bizim takımlar. Toplam 2-3 tane NDI'yi alalım. Bir şey oluyor, NDI'ye gelsin falan. Bu da ona benzedi. Slavia Prag'da kim var? Bajo'yu alalım. Ogbu. Zafeiris.
Oldu olacak bütün Slavia Prag'ı getirelim abi buraya, bizim takımların arasında dağıtalım.
Zafeiris. Evet.
Onlar nasıl olsa bizim görmediğimiz başka oyuncuları çoktan bulup çıkaracaklardır. Önümüzdeki sene de onları alırız.
Trabzonspor'da sürpriz Mane gelişmesi. Sadio Mane yeniden Trabzonspor'a önerildi. Suudi Arabistan ekibi Al Nassr'da forma giyen dünyaca ünlü yıldız Sadio Mane, menajerler aracılığıyla yeniden Bordo Mavililere teklif edildi. Trabzonspor ise konuyu değerlendirmeye aldığı öğrenildi. İşte tüm detaylar. Transfer çalışmalarına şimdiden başlayan ve yeni sezonda şampiyonluğa oynayacak bir kadro kurmak isteyen Karadeniz Fırtınası'na menajerlerin oyuncu önerileri de devam ediyor. Menajerler bu sezon başında da önerdikleri Senegalli yıldız Sadio Mane için yeniden Bordo Mavililerin kapısını çaldılar. Suudi Arabistan ekibi Al Nassr'da forma giyen 33 yaşındaki yıldız sol kanat oyuncusu için gelen önerinin Trabzonspor tarafından değerlendirilip değerlendirilmeyeceği ise merak ediliyor. Al Nassr ile bir yıl daha sözleşmesi bulunan ve 8 milyon euro bonservis değeri olduğu bilinen Sadio Mane'nin yıllık maaş talebinin oldukça yüksek olduğu belirtiliyor. Bu sezon toplam 47 resmi maça çıkan Sadio Mane 18 gol atarken 14 kez de asist katkısı sağladı. Trabzonspor Teknik Direktörü Fatih Tekke'nin özellikle hücum hattı için daha dinamik, atletik ve süratli oyuncular istediği bilinmekte. Mane bu istekleri karşılayacak müthiş bir transfer olabilir. Mane ile ilgili kısa zamanda girişimlerin olması bekleniyor. Trabzonspor'dan Malili orta sahaya çılgın teklif, Galatasaray ve Beşiktaş'ta devrede. Orta sahaya transfer yapmak için harekete geçen Bordo Mavililerde sürpriz bir gelişme yaşandı. Trabzonspor'un 22 yaşındaki Malili için ilk teklifi gönderdiği öne sürüldü. İşte tüm detaylar. Yeni sezona Fatih Tekke yönetiminde şampiyonluk parolasıyla başlamak isteyen Trabzonspor, orta sahaya takviye yapmak için şimdiden harekete geçti. Sergilediği performansla birçok Avrupa kulübünün radarında olan solak lakaplı Mamadou Sangare, Bordo Mavililerin de hedefinde. Trabzonspor, yetenekli Malili orta saha oyuncusunu transfer etmek için elinden geleni yapmaya kararlı. Afrika basınının iddiasına göre görüşmelere başlanması için Rapid Wien'e yaklaşık 10 milyon euroluk bir teklif iletildi. Ancak genç futbolcunun birçok talibi mevcut. Mamadou Sangare ile Bordo Mavililerin yanı sıra Galatasaray, Beşiktaş, Feyenoord ve Strasbourg'da yakından ilgileniyor. Feyenoord'un devre arasında Malili futbolcu için yaptığı 8 milyon euroluk teklifin Rapid Wien tarafından reddedildiği belirtildi. Diğer yandan haberde Avusturya ekibinin 2028'e kadar sözleşmesi bulunan Mamadou Sangare'yi satmayı düşünmediği kaydedildi.
Rapid Wien olası bir transferi değerlendirmek için ise 15 milyon euro bonservis bedeli talep ediyor. Genç futbolcunun ise takımdan ayrılmak istediği ve yönetime bu konuda ısrarcı olacağı belirtiliyor. Bu sezon 44 resmi maça çıkan ve 3 gol atıp 3'te asist kaydeden genç Malili orta saha oyuncusunun güncel piyasa değeri 6 milyon euro olarak gözüküyor. Sangare Trabzonspor maçlarında oynadığı harika futbolla herkesi kendine hayran bırakmıştı. Karadeniz Fırtınası Trabzonspor'dan sürpriz golcü Kaio Jorge. Brezilya basını, Cruzeiro formasını giyen Kaio Jorge'nin Trabzonspor ile görüştüğünü iddia etti. İşte sürpriz gelişmenin detayları. Bordo Maviller için bir iddialı forvet ismi Brezilya'dan geldi. Brezilya basınında çıkan haberlerde, Cruzeiro formasını giyen Kaio Jorge'nin Bordo Mavili takım ile görüştüğü ileri sürüldü. 23 yaşında 1 metre 83 santim boyunda olan Kaio Jorge, Juventus altyapısından yetişti. Daha sonra ülkesi Brezilya'ya giden Kaio Jorge, bir yıldır Cruzeiro formasını terletiyor. Genç yaşına rağmen ceza alanı içinde pozisyon alma becerisi çok yüksek olan Brezilyalı santrfor, hem sırtı dönük hem de hareketli oyuna yatkın olmasıyla dikkat çekiyor. Menajerlerin önerdiği Kaio Jorge'nin Cruzeiro ile 2028 yılına kadar kontratı bulunuyor. Piyasa değeri 4 milyon 500 bin euro olarak gözüken Jorge, bu sezon Cruzeiro ile toplam 16 maça çıktı. 8 gol atıp 2'de asistlik performans sergiledi. Trabzonspor, altyapısından yetişen Hüseyin Türkmen'in sözleşmesini feshetti. Bordo Mavili Kulüp, 27 yaşındaki savunma oyuncusu Hüseyin Türkmen ile yollarını ayırdığını açıkladı. Trabzonspor'dan yapılan açıklama şu şekilde. Kulübümüz ile profesyonel futbolcumuz Hüseyin Türkmen arasındaki 1 Haziran 2023 başlangıç ve 31 Mayıs 2027 bitiş tarihli profesyonel futbolcu sözleşmesi karşılıklı olarak feshedilmiştir. Açıklamada yapılan anlaşmaya göre oyuncuya herhangi bir fesih tazminatı ödenmeyeceği belirtildi. Bordo Mavililerin altyapısından yetişen ve uzun yıllardır A takımda forma giyen savunma oyuncusu Hüseyin Türkmen, 2024-2025 sezonunda yaşadığı sakatlıklar sebebiyle sınırlı süre alarak takımına katkı sağlayabildi. Hüseyin Türkmen bu sezon 5'i Süper Lig 1'i, Türkiye Kupası olmak üzere 6 maçta forma giyebildi. Hüseyin Türkmen bu maçların 4'ünde ilk 11'de sahaya çıktı ve toplamda 312 dakika süre aldı. Oynadığı maçlarda gol ve asist katkısı yapmayan oyuncu bir sarı kartla sezonu tamamlamış oldu. Hüseyin Türkmen'in yaşadığı sakatlıklar oyuncunun kariyerini önemli ölçüde çok olumsuz etkiledi.
Hüseyin Türkmen yaşadığı sakatlıklar nedeniyle 2021-2022 sezonunda 64 gün 10 maç, 2022-2023 sezonunda 81 gün 15 maç, 2023-2024 sezonunda 279 gün 33 maç, 2024-2025 sezonunda ise 141 gün 21 maç kaçırmış oldu.